Bak kardeşim, elini ver kardeşim,
Havva, kahvaltı yaptın mı bugün? Hayır, zamanım olmadı. Ama
kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma.
Havva, hoca daha dün sağlıklı beslenmenin ne kadar önemli olduğundan bahsetti. Bir de kahvaltı yapmayınca gün boyu yorgun ve halsiz oluyormuşuz. Ayrıca bu abur cuburlar da çok sağlıksız.
Dünyaya geldik bir kere.
Evet, haklısın.
Kavgayı bırak, her gün bu
Sabah kahvaltısı çok önemlidir çocuklar. Hem enerji verir hem de derslere daha iyi odaklanmanızı sağlar. Eğer isterseniz kahvaltılarınızı yemekhanede yapabilirsiniz.
Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Evden kahvaltımı getiriyorum. Burada arkadaşlarımla yemek güzel oluyor.
Abur cubur almıyorum artık.
Çocukların güne sağlıklı başlaması bizim için çok önemli.
Öğrencilerimizin güne sağlıklı bir şekilde başlamaları için kahvaltı, okulda özellikle kahvaltı yapmalarını destekliyoruz. Onlar için uygun bir ortam oluşturduk. Gençler, memnun musunuz bu ortamdan?
Evet!
Atıştırmalık yerine kahvaltı yapmalarını istiyoruz. O şekilde öğrenciler daha sağlıklı, daha diri, daha mutlu oluyorlar.
İnsanlara. Dünyaya geldik bir kere.